Herkese mutlu günler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bağ vlog çekeceğiz. Bu- Günlerden pazar. Ee, Sabah kahvaltısını annemgil bazlama yapacak.
Ver kızım bir tane daha.
Tamam gel bir şey o zaman ben de açayım artık.
Erikler çıkmış, at karıncaları dolaşıyor her yerde. Çiçekler falan da açmış böyle.
Sen bir tane ağzına.
Şimdi kahvaltıda görüşürüz.
Onu.
Açtım.
Tamam. Evet mis gibi koktu bazlamalarımız.
Sofranın şeyi eğri mi olmuş kız orayı bir.
Al. Ne yanması ya? On numara.
Açtım.
Oy güzel kızım benim. Oradan bağışa hale.
Ona kızım dedi. Kızım da etsin. Ver de bir tane kızım etsin bana. Medeciğim. Al babanı.
Çiçeklerimizi de göster kumsal.
Eşiydi bir. Yenge hepsini yağlama ha.
Ahmet Hakan'ın ikini şeyli ya. Sen çektir onun makinesini.
Böyle can erikleri çıkmış arkadaşlar. Çok büyümemişler ama böyle güzeller. Yiyeceğim. Yıkayalım ilk başta. Şöyle az, az açalım suyu. Yıkayalım. Şöyle bir tane can eriği aldım. Yiyeceğiz şimdi.
Al Mustafa. Önce bak o elini şimdi.
Mükemmel.
Kızım da. Şunu da çekeyim seni.
Yani
Daha o Benden güzel bir şey.
Aile götür hadi.
Beni rahatsız etme.
Ne karışma Mustafa. Çok da kibar bir şey değil. Çok uğraştın.
Burada pişirecekler şimdi.
Eline sağlık. Sen de kupkuru ediydin. Babaannesi kızlarına bağda bazlama yapıyor.
Uzaktan çek biraz.
Ha. Aile boyu el birliğiyle bazlama yapıyor. Hemen az yağla kızına veriver.
Ne zaman pişirsin ne zaman? Sen pişirecek misin?
Koy çocuğa peynir mi patates mi koyayım?
Nasıl pişirsin ya?
Tamam mı?
Patatesimiz azmış kızım. Şey, gündüz de hiç bakmadım desem alırdı ha.
Anne o kimin?
Ha.
Güzel.
Patates evde gece yaptı.
Bana verin ya.
Şeyde kabağı katı.
Kolonya çiçekleri bunlardan.
Evet mama.
Bak gidiş hadi ye.
Ha. Bak.
Hadi ye bazlamanı.
Ye ye.
Oh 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 oh. Afiyet olsun.
Sen ye amcan götürür buradan.
Nasıl?
Benim
Çok güzel annenin sağlık anneciğim. Afiyet olsun.
Anne seni çok seviyor zaten.
Sus artık.
Ha.
Şey ben çok yağ seviyor muyum?
Sen de mi götüreceğim? Bak ablası bak. Musa bacını da çektim.
Hadi babaya götür.
Götür bakalım Güneş. Çekiştirip. Al anne. Güneş al.
Kız bazlamayı alma.
Bak bak bazlama.
Aldı bazlamayı.
Güneş.
Ver de onu yeniden bağ.
Toplandı kız.
Beş dakika bekle oğlum.
Nasıl olmuş anne?
Çok güzel olmuş.
Geldi geldi.
Sen de tadına bakalım.
Ne kızım? Of
Bilmiyorum şu an. Salıncağa oturdum.
Abi.
Ne kızım?
mükemmel olmuş, mükemmel.
Bizim akla baklanıyor.
Aslında ben patatesi sevmem. Patatesli peynirli karışık mı ne bilmiyorum. Sevmem ama
Şuna.
mükemmel olmuş. Afiyet olsun bana. Şunlar da nergiz herhalde bilmiyorum. Mor çiçek. <laughs> Nergiz mi bilmiyorum ya. Böyle. Açmış. Giderken. <laughs> Güneş.
Şuraya azıcık şunları.
Dövecek misin bizi?
Güneş kadar ha.
Senin kadar bak ver.
Bunları şöyle tutup yakmaya gerek yok.
Olur mu? Kımıldamaması.
Senin kadar aşkım. Hazır. Babaannem bazlama yapıyor bunlarla.
Ekmeğe altını yahan.
Önce biz erik toplamaya giderken Ayla da yanımızda duruyordu. Erikleri bitirdi neredeyse. Burada erikler. Nasıl olmuş Ayla?
Çok güzel.
Yüz bin kere dedirttirdim ama çok güzel bence değil mi? Vallahi el yapımı bazlama daha güzel gibi geliyor bana. İçini hazırlıyor. Güneş dövme insanları.
Mustafa bir yerde kağıt yok mu?
Ha?
Çok güzel.
Kağıt.
Lan boş ver lan boş ver. Bir şey zaten.
Bir şey de canasına bir şey.
Kime götüreceğim?
Onlar kim olur?
Al Serkan amcana.
Şu al tatlı yok.
Güneş!
Ama yerlenmezse o yanmaz.
Sen mi yapacaksın bazlamaları?
Bence o karnını doyuruyor şu an patates
Yanma ihtimali yok.
Bence de.
yiyor.
Şimdi kalkıp yerlenmesi lazım.
Bazlamayı verdim yemedi patatesin içini yiyor bak sen.
Sönmüş bu.
Güneş, afiyet
Bazlama
Kağıt yok.
olsun.
Ne bileyim yemedi.
Ayla.
İki.
Oo, afiyet olsun sana. Bazlamayla domates çok güzel olurmuş. Babaannem öyle diyor. <laughs>
Babaannem öyle.
De yanına biber doğrayacak herhalde. Yok. Salatalık. Şimdi ekmeğe bak.
Yara bir bitiriyor.
Salatalık bitti. İnşallah çok acıktım valla. Bazlamayı görünce de ayrı bir acıkıyor insan.
Bazlamayı değil.
Evet hepsini saracağız.
Çok güzel.
Kahvaltı sofrasına oturacağız şimdi.
Çok güzel gözüküyorlar.
Ben patates.
Evet.
Afiyet olsun.
Bence küçükten bu büyük.
Güneş bazlama mı açacaksın şimdi?
Evet, güneş bazlama açacak.
Ben de eriği bırak.
Eriği bırakma.
Vay be bana.
Dur, bu hamur koyak.
Erik'ten vazgeçemiyor Güneş.
Eriği sevdi.
Geçen geldiğimizde yemedi de bunda yedi.
Hamur yapıyor.
Nerede hangisiydi?
Ben bilmem bilmem işte.
Evet, bak şu. Al güneş. Şunu bırak. Şöyle.
Yiyor mu?
Hı.
Bunu tuttu mu
Güneş.
Ya seni severim ne güzel açıyorsun sen.
Akif bak kızım bazlama yapıyor Akif.
Ben biliyorsunuz ben.
Kalkmamak için ben biliyorsun isterim. Şöyle üstten tutacağım kızım. Şöyle tutacağım.
Eline
Heh.
Hı. Hadi aç da yiyeyim senin bazlamanı.
Dur biraz da döndürerek şöyle aç. Şöyle şöyle. Hiç bırakmayız. Çok sıkı tutayım kız. Dur. Şöyle.
Ay ne güzel açıyor Güneş.
Tut. Şimdi aç bakayım.
Aç güneş.
Aferin kızıma. Ama
Bunu sen ya Akif. Başın dışın ağrımasın.
aç kızım. Böyle böyle yap kızım.
Aç aç aç. Dur.
Böyle böyle yap. Böyle böyle.
Böyle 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 böyle.
Kalk bakalım yeter artık açtı.
Bir de aletsin bak. Alet.
Kocaman açtı bu.
Alet uçutur seni.
Yere bunu babaannem açtı.
Hele ele vale. Eli görüyor musun? Şöyle şöyle yapayım.
Eli un oldu.
Güneş ellerinin un mu oldu?
Üstüne Babaannemin üstüne sürüyor.
Şimdi de biraz Ayla açsın bazlamayı.
Aylanın açtığında dedesi
Yarısını Güneş, yarısını
Yakışıyor.
yesin.
Ayla, yarısını ben.
Hayır benim açtığımı anam yesin.
Tabağa koydu.
Anan mı yesin?
Seni anan sevsin sevsin.
Güneş de kovalarla biz
Oğlum. Bak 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 bak. Hı, ne
Kumsal açıcı.
Güneş daha iyi yaptı ben.
Sen de mi açacaksın?
Hadi aç bakalım Ayla güzelce.
Al götür al. Al götür al. Koy oraya al.
Güzel de açıyorsun ha Ayla.
Oraya koy.
Becerikli olacak.
Evet.
Güneş de becerikli.
Heh, biraz şöyle çevirek.
Çevir.
Oklağına. Hı.
Un yok üstünde.
Çakmağımız var.
Bak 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 açmaya
Var kızım var. Tamam kalk bak.
Çakmak yok
geliyor bak.
He
Kalk onu ben devam edeyim açayım ikinciye de ablan otursun kalk. Yeter. Dur.
Bak o da açıyor bak.
Bunu açak bitirek.
At terliğimi
Bak bak oraya bak.
Mustafa sen yavaş yavaş ateşi yak.
döndürsene. At terliğimi döndür.
Bak bak bak. Aç bakalım
Güneş.
Kalk da al kalk.
Ayla bak bak.
Sen terliğini döndüremem kalk.
Güzel.
Kumsal açıcı. İyi.
Ben devam ettim.
E gel biraz aç.
Ya abla patonu versene önce kadar.
Götürün bir tane oklava. Seçeyim de.
Ha?
Seçeyim de güzelinden bir tane götürüm.
Bunu görmedim. Kızım git şunu al hele.
Bir orayı.
Kumsal sen de mi açacaksın?
He he.
Evet.
Hadi bakalım.
Bunu açayım da öbürünü kumsal açsın.
Ben bir daha
Şimdi bu kurursa bu sefer açamam diye aldım. Sen patenlerle nasıl oturacaksın?
Yenge beni bir arasana.
Seni arama, arayamam şu an.
Al. Kendin ara.
Gıdı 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 gıdıklanıyor mu?
Sıfır bacak açarım.
Gıdı gıdı. Babaanne bu ne? Bu ne babaanne?
Vana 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 vana.
Bir şey olmaz.
Vana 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 vana.
Bir şey olmaz.
Babaanne. Bacı, bacı bu ne?
Otur bakalım. Gel otur bakalım.
Bacı.
Eminim eminim.
Bacı.
Hadi bakalım Kumsal. Senden çok güzel bir performans bekliyoruz.
Ya babaanne benimki neden yayımcı?
Tamam. Seninkini sen güneşinkinin üstüne oturdun ya ondan. Sana sonunda yaptığım tamamen tamam mı?
Onun üstüne mi yaptın?
Şu tarafa geçsen aynı.
Ay ben niye açamadım?
Bak tut şunu şöyle elinle çevir.
Elinle çevir güzelce daire şeklinde yap.
Tata.
Hı,
Da.
Ne yaptın?
şimdi şöyle yap.
Ne? Gel.
Bunu tutuyorum.
Öyle öyle.
Uy.
Ben gene güneşe çıktım. Kremi de evde unuttum geldim.
Öyle mi?
Benim çantamda güneş kremi yok.
Ay ya.
Ama çantam evde.
Sana gene pütür pütür oldum.
Öyle mi koydun yoksa?
Anne, anne.
Kuralın ne miydi?
Evet. Güzel açıyorsun kumsalcığım.
Ha telefonu görmedin mi?
Getirdi ya bakalım.
Getirdim.
Çevir bir.
Sessizde miymiş ki?
Öyle değil.
Sar oklağını. Oklağını sar. Sar oklağı. Ha.
Heh, aferin sana.
Sar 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 şöyle. Hı, Yap bakalım. Öyle kaldırma.
Yaptım.
Çocuğunu sevdim öyle diye aldı. Dola bak.
Ama yap.
Şimdi dola bakayım oklağına daha güzel olur.
Yok yok yine de güzel açtı.
Ha, dola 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 bastırmadan ha.
İlkine göre güzel oldu.
İtele. Şöyle şöyle. İtele bakayım. Ha.
Hah, ikisini bir.
Şöyle kenar iki elini de üstüne koy. Şöyle şöyle yap bakayım. Bak şöyle şöyle. Ha. Şimdi taklaştır öbür tarafa oklayla beraber.
<laughs>
Taklaştır derken şöyleydi bak. Şöyle ettin ya.
Hah, itekle öyle.
Ama o ne be?
Bak kocaman oldu bir kere de.
Hı?
Şimdi bir daha sardı epey büyür.
Hı?
Tamam kalk.
Bir daha sar.
Gel. Gel.
Ha, kenarlarını böyle bastırır gibi yap.
Eriği kim yaptı?
Ha.
Anne eriği kim yaptı?
Şimdi öbür ucunu deminki benim ettiğim gibi sar.
Ha oradan tut. Olmadı.
<laughs> Tamam artık. Kaycı.
Gene de ilkine göre gayet iyisin.
Kalk bakalım kalk.
Anne eriği
Eriği kim yaptı?
Eri ağaç ağaçta oldu kızım kimse yapmadı.
Eriği ben ürettim.
Anne.
Kalk bakalım da getirelim kalk.
Anne bazlamayı eriği kim yaptı bir bakalım.
Ay ya.
Ekmek bir şey yapalım.
Ben ben.
Kalk kalk kalk. kalk.
Ben ben de sıra.
Güneş.
Dur bunu bitirim de.
Güneş. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Geldin mi?
Sen sonra açsan olur mu Ayla? Neden?
Ne ne diyor?
Erik mi istiyor artık senden? Koruk mu istiyor?
Bazlamanın hamurları burada arkadaşlar.
Yayım altını.
Ha ha yap.
Bu şekilde kurumasın diye annem üstünü
Babaanne.
Gel bakalım.
kapatıyor.
Belki de oradalar.
Tamam oradan alacağım işte gel de.
Ben de basayım.
Gel.
Nasıl gelecek?
Ayla bir tane daha açmak istedi.
Hı.
Evet. Bu sefer daha güzel açacağını söylüyor.
Eh?
Tamam hadi hadi açmana devam et. Bak biraz şöyle çevir. Bak kokularını kaldır. Şimdi devam et. Tamam tamam bir şey olmaz. Bunu sirkelediği gider.
Öyle güzel açıyorsun ha. Bunlardan şey alıyor bence tik oluyor şu an.
Bana da erik getirelim iki tane.
Güneş hepsini yemiş.
Hepsini dişleyip dişleyip koymuş oraya. <laughs> Telefonuma varana kadar un olmuş.
Bugün bazlama yedin ya. Telefon da yesin açmıyor.
Yapma ya.
Güzel açıyorsun güzel. Ayla. Ayla'ya biraz övgü yağdırın.
Evet alkışlayalım Ayla'yı. Hadi Ayla. Tamam hadi, Ay- hadi Ayla.
Dur.
Anam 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 anam.
Hadi hadi.
Ya bir tane düşürmeyesin. Elinde miydi bu?
Çantaya bak bakalım sessiz değilse.
Çantaya koymadım.
Evde mi koydun?
Abi cebinde çıkarsa.
Gördüm.
Sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Telefon var mı?